İçişleri Bakanlığımız saldırıda hayatını kaybedenler için taziye mesajı paylaştı.
Otomobil kalabalığın arasına girdi, Noel geçidi kana bulandı. Olay Wisconsin eyaletinin Milwaukee kentinde Noel geçidi sırasında meydana geldi. Trafiğe kapalı caddede yürüyüş devam ederken bir otomobil hızla kalabalığın içine girdi. Görüntülerde aracın birçok kişiye çarpmasına rağmen yavaşlamayıp hızla devam ettiği görüldü. on ikisi çocuk, en az kırk kişinin yaralandığı açıklandı. beş kişi ise hayatını kaybetti. Şüpheli olduğu düşünülen bir kişi gözaltına alındı. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Ay, Dios mío, qué terror con esta.
Yaralananlar ve yürüyüşe katılanların yaşadığı panik görüntülere de yansıdı. Yaralıların durumuyla ilgili net bilgi verilmedi. Olayın ardından okullar da kapatıldı. Türkiye'de saldırıya ilişkin açıklama yaptı. Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada A B D hükümetine ve halkına taziye dilekleri iletildi.